Biz adabımızdan dolayı sustuk, ondan dolayı. Öyle hakarete tırro nereye gideceksin? Göreceğiz, geldik işte buradayız yine. Bak gazeteciyiz yine buradayız. Tırro siz nereye gittiniz? At kırkızları nereye gittiniz? Gelin. Biz buradayız, yine buradayız abi. Dün de buradaydık, bugün de buradayız, yarın da burada olacağız.
Celal Bey benden daha da doğru.
Önemli olan asil ve asaleti durmak.
Çok doğru. Ben kesmek istemiyorum.
Dedim Celal Bey
Çok duygusal konuşuyor.
Asil ve asil olmak abi.
Ama süresini açtı.
Yok, 3 dakikası var.
Ya süredir sen de zırt pırt bölüyorsa sen de öbürleri gibisin ya.
Süresini tuttum.
Bir dur 20 dakika sustuk ya. Bir dur kardeşim.
3 dakika,
Biz de varız.
Ya dur 20 dakika sustum, sen de susmayı öğren baba.
dakikamız daha var.
Yani o değil ya.
Daha
Ya adamlar açık ben söyleyeyim.
Celal Başkan çok duygusal bir konuşma oldu ama.
Ya duygusu ama gerçekten ya gerçekten
Ulusa sesleniş gibi.
Zaten konuşurken bize bakmıyor, kameraya bakıyor.
hayatımda yani bir ailenizde siyasetçi olmasın. Ya ben kardeş doğrudur. Karaköprü Belediye Başkanı amcam oğlu. Yani fikir anlamında ben fikrim yok. Ben akraba hatırına orada durmak zorundayım.
Hepimiz yanındayız zaten.
Yani herkes durdu.
Bak, hepimizin başkanı o.
Herkesten Allah razı olsun. Yani o anlamda beni taraftar kabul etmeyin.
Tabii hepimiz yanındayız. Hepimiz.
Ben taraftar, sizin taraftarınızım.
Evet.
Yok.
Evet.
Bu saatten sonra Nihat Çiftçi en şiddetli eleştirecek kardeşlerimden biri benim.
İşte bu sizin tarafsızlığınızı ortaya koyacak kısım bu.
Aynen tabii.
Yani bu
Biz bugün dün
Gazeteci olduğunu gösteriyor.
Tabii canım, aynen öyle.
eleştirdiklerimiz
biz
Evet.
gibi yarın da burada gördüğümüz yanlışları eleştirmeye devam edeceğiz.
ha hiçbir belediyede ihale almayacağız.
O zaman ne mutlu bize.
Hiçbir belediyede
Tabii ki.
Tabii ya.
çalışmayacağız. Hiçbir göreve talip değiliz.
Celal bir nefes al.
Evet.
Teşekkür ederim.